Gelmiş bana diyor ki abi Twitter diye bir site duydum. Sen biliyor musun? Kardeşim bu saatten sonra hiç başlama. Burası bir bataklıktır. Ben bir Twitter fenomeniyim. Fenomen nedir? Kendi gibi bir sürü başka insan toplamış herhangi bir insandır aslında.
Fenomen, fenomen, fenomen.
Şimdi ben ilk Twitter'a girdiğimde Arap'la Zenci arasındaki farkı bilmiyordum. Ama şimdi Orta Doğu uzmanı oldum. Analist oldum. Bir savaş çıkıyor, çat yazıyorum. Deprem oluyor. Jeolog diyor ki üç nokta yedi. Ben diyorum hayır dört nokta iki. Nereden geliyor bu bilgi bana? Atıyor, D M'den atıyor bana. Abi diyor biz diyor orada yaşıyoruz, avcılardayız biz. Biz dört nokta iki gibi hissettik. Çünkü sıcaklık gibidir bu. Bir sıcaklık vardır, bir de hissedilen sıcaklık vardır. üç nokta yedidir o ama onu sen nasıl hissettiğindir. Önemli olan insanın nasıl hissettiğidir. Sonra bakıyorum senin üç nokta yedi, on like, benim dört nokta iki, yüz like. Ne oldu şimdi? Kim uzman? Ben uzmanım ben. Çünkü arkamda kalabalıklar var benim. Ben küçük bir ilçenin belediye başkanı gibi bir şeyim ya. Bir ıslık çalsam yüz like. Bir ıslık daha.
Fenomen, fenomen.
İşte sahte hesapların arkasına saklanarak atıp tutmak kolay. Ulan sahte hesap almak ne kadar zor biliyor musun sen? Bir şey yazıyorsun nick, onu diyor başkası almış diyor. Alt tire koyuyorsun, bir iki üç yazıyorsun. Bu sefer salak gibi gözüküyorsun. Sayılı nick alanlar salaktır yazmış biri. İnsanlar bunu bilmez. Yani bir fenomen ne kadar yılda fenomen oluyor biliyor musunuz? Yazalım, sen de yaz, ben de yazayım. Ne çıkacak ortaya? Hangimiz daha çok like alacak? İddialıyım. Her türlü kapışırım ama Twitter'da. Bazen görüyorum adres ver falan diyorlar. Veremem. Yanlış adres veririm. Çünkü realde karşılığımız yok. Yani dışarıdan adam bana bilmiyor. Diyor ki bu geri zekalı. Hayır, sen geri zekalısın. Hangimizinki doğru? Bence benimki doğru. Yazalım. Sen de tweet at. Yaz. Cemil Marki geri zekalı. Kendini komik zannediyor. Bir de böyle bir şey var. Abi sen şimdi diyor kendini komik mi zannediyorsun? Evet. Ya kendimi komik zannetmesem bütün bunları yapar mıyım ya sence? Hiç para kazanmadığım gibi sekiz yıldır her ay internet faturası ödüyorum. Yok. Dışarıdan gören de şey sanıyor. Bak hiç reklam almıyor. Hiç çizgisini bozmadı. Ya ben çizgimi bozmak istiyorum ya. Ben yana yakıla ahlaksız teklif bekliyorum. Para için kalemimi satmak istiyorum ya. Yok. Yok.
Oldum ben fenomen.
Ben kitap okumam ama okumuş gibi yapabilirim. üç santimlik bir okyanus gibi düşün. üç santim. Derinlik o kadar. Ama okyanus mu? Okyanus. Tutunamayanları okudum ve dedim ki ya keşke bu adam tutunabilseydi. Gerçekten bu adam da tutunamayacaksa kim tutunacak abi ya? Bu adam hisli adam ya, bizim gibi adam. O zaman yoktu Twitter. Bu herif Twitter fenomeni. Ama Twitter yok. Öyle bir mecrasızlık yaşıyor. Anlatamıyor. Üniversitede arkadaşları var. İlişkileri doğru düzgün gitmiyor. Mecrasını bulamamış. Anladın mı? Ama Twitter fenomeni olsa etmez abi. Niye intihar etsin ya? Ben ediyor muyum?
Fenomen, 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 fenomen.